Bir dahaki bölüm başlıyor. O! Emelci Baba Pro'ya bakın. Oo! Bölümü saldırıya hazırlanıyor. Canavar şekeri örümcek yaması kurtar. Arkadaşlar bunu bağışlayacağım, öldürmek istemiyorum. Oh. Ah. Öleceğim galiba. Öleceğim galiba, eşya yemeliyim. Oha. Bana gelmiyor hiçbiri. Biliyorum ama. Ama lütfen üst kata çık. Sana bu arada bakarım, söz veriyorum. Çok bir şeyimiz yok biliyorum ama. Burada güzel bir hayatımız olur. Niye durumu bu kadar zorlaştırıyorsun? Lütfen yukarı çık. Haha. Acınası değil mi? Daha bir çocuğu bile koruyamıyorum.
Hayır. Anlıyorum. Burada hapisken mutsuz olacaksın. Harabeler buraya alışınca çok küçük geliyor. Senin için böyle bir yerde büyümen doğru olmaz. Hayallerim, yalnızlığım, korkum. Senin için evladım. Bunları kenara atıyorum. Eğer gerçekten harabeleri terk etmek istersen seni durdurmayacağım. Ama terk edersen lütfen geri dönme. Umarım beni anlarsın. Aa, anne. Güle güle evladım. Abi çok güzel. Aga be. Anne gel buraya. Of, annem, anneme sarılmak. Tori anne. Özleyeceğim seni. Bundan sonra iyi son, iyi son varmış. Şöyle dedim. Kötü son, iyi son varmış. Bundan sonra iyi son mu yapsak, kötü son mu yapsak? Ben bir anket açmayı düşünüyorum. Akıllıca, çok akıllıca. Kendini zeki sanıyorsun değil mi? Bu dünyada ya ölürsün ya öldürürsün. Kendi kurallarına göre oynayabildin ama tek bir insanın hayatını kurtardın. Hehehe. Froggit, Wimshon, Vegetot, Lux, Mixop, Mutsmal. Moltmal. Bu isimleri düşün. Bunların bir ailesi olduğunu hiç düşündün mü? Bunların arkadaşları olduğunu hiç düşündün mü? Bunların her biri başkasının Tori. Bencil pislik. Birisi senin yüzünden öldü. Flovia var ya. Çok gıcık kaptım. Hem onlar bana sataştı. Arkadaşlar unutmayın. on like yirmi video. Hoşçakalın. Böyle mi kapatıyorduk lan?